Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk shot açılımı yapıyoruz. Evet, hemen ilk mermilerden başlayayım diyorum da öncelikle şu kutuyu bir açmamız lazım. Şurayı bir... Evet. Burası tamam. Şimdi tam şurayı. Bu arada siz bıçak kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Ben de dikkat ediyorum da. Heh. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi şu şunların arkasında bir yer olmalı. Evet. Öncelikle şurada mermilerimiz var. Gördüğünüz gibi şurada. Mermileri köşeye koyuyorum. Evet. Asıl ilk bir şunu açmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi arkasında şeyler var. Şimdi onları çözmeye çalışacağım. Arkadaşlar şu bıçağı köşeye koyayım ki bir şey olmasın. Şöyle açmaya çalışıyorum. Evet, sonunda bir tanesini çıkardım. Şimdi bunu yine böyle. Biraz biliyorum biraz uzun sürüyor ama olsun. Yapacak bir şey yok çünkü. Çünkü burada döndürmeli bir şey var arkadaşlar. O biraz uzun sürüyor. Evet, bu da çıktı. Aa, bir dakika, burada bir tane daha varmış. Gördüğünüz gibi şunları çıkarmaya çalışıyorum ama yani bir tane daha varmış. O yüzden arkadaşlar ters çeviriyormuş. Evet ve öncelikle şu kutumuzu bir kenara çekelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mermileri de burada. Bu mermileri açacağım da açsam mı açmasam mı arada kaldım, açacağım. Size de öncelikle göstermek isterim yani. Evet arkadaşlar, içinde on iki adet mermi var. Gördüğünüz gibi şöyle hepsini çıkarttım.
on iki tane mermi gördüğünüz gibi. Evet. Böyle belki bu nerflerle video çekebilirim ama çekmeyeceğim. Yani, yani çekerim de şu an öyle bir planım yok. Evet ama tekrar şu nerf mermileri dizelim. Evet. Bir dakika hemen dizeceğiz. Biliyorum çok sıkıcı oluyor. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir sonraki videoda ne yapmamı istiyorsanız onu yazın. Mesela futbol challenge çek falan öyle şeyler yazın. Ben de onları gerçekleştirmeye çalışacağım. Evet. Bir tane denemek için ateş edeceğim. Şöyle iki tane koyalım ki. Tamamdır. Bir tane de şöyle. Bu arada bu çok sekiyormuş yani. Öyle duydum. Yani çok hızlı gidiyormuş. Evet, şöyle izleyin hemen siz de. Evet, ben şurada. Oy, çok güzel gitti arkadaşlar. Ve burada şöyle bir altılı şarjör yeri var. Bence çok güzel. O yüzden bence çok güzel bir video oldu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya abone olun. Ve bu video sekiz like olsun lütfen. Dileğim sekiz like arkadaşlar. Evet, böyle belki yeni bir oyun aldığımda veya yeni bir şey aldığımda tekrar onun açılımını çekebilirim. Gördüğünüz gibi şöyle bir de üstten çekeyim. Şöyle bir dakika. Nasıl üstten çekeceğim bilmiyorum. O yüzden şöyle çekeceğiz. Evet, öyle gördüğünüz gibi. Yani ben tekrar size şöyle göstereyim. Böyle bir şey var. Yani böyle bir X-Shot var. Burada böyle çekip şöyle yapıyoruz. Ondan sonra burada altılı şarjör yeri var. Sonra tamam. Bu arada arkadaşlar eğer alırsanız kutu böyle ve bunu kutuyu şöyle yapıyorsunuz. Burada arkada döndürme şeyi var. Onu döndürüyorsunuz, öyle açıyorsunuz. Mermiler de şöyle. Ve gerçekten çok güzel gidiyorlar. Evet, dediğim gibi kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de yoruma nasıl bir video içeriği istiyorsanız öyle, yani nasıl bir video çekmemi istiyorsanız yoruma yazın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.